Nakış gibi işleyecek. Selam olsun. Selam olsun. Vatanın bölünmezliği uğruna İç Güvenlik Harekatı'nda canlarını feda eden tüm silah arkadaşlarımıza, emniyet mensuplarımıza, vatandaşlarımıza selam olsun. Mustafa Kemal Atatürk'e selam olsun. İçin ekibimiz iki bin on altı yılının başından beri çok sıkı çalıştı ve bu yıl Solotürk beşinci yılında iki bin on altı yılı ikinci gösteri pilotumuz Üsteğmen Serdar Doğan, alkışlarına gelsin lütfen. iki bin on üç yılında Belçika'da Belçika, Hollanda ve Yunanistan Solo F on altı gösteri ekiplerinin katıldığı uluslararası organizasyonda en iyi Solo F on altı gösteri ekibi ödülünü kazandık. Burdur sevdalarla nakış gibi işleyerek bölgesinde ve kıtasında hava sahası işte Türk pilotlarının, Türk askerinin eşsiz cesareti. Hak ettiği yere, yükseklere taşımaya hazırlanıyor. Yüksel ey asil ruh. Onlar göklerde, atamızın gelişi unutulmaz bu yerde. Böcek çatışmalarının hürriyet hakkıdır. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle.
İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasının güvencesi olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük, en gururla bizlere sunduğu bu silahlı kuvvetlerinin, hava kuvvetlerinin ekibini yürekten alkışlıyorum, yürekten destekliyorum.